Hani bize ölümün yüzü çok soğuk. Belki zannediyoruz ki acı çekiyorlar, eziyet çekiyorlar ama inanın ölenler zerre kadar acı hissetmiyorlar. Firavun hanımını, Asiye validemizi efendim sarayın çatısına yatırmış, kazıklara bağlatmış, böyle yüzüstü yatırmış onu, ellerini kazıkla çivilemiş, ayaklarını kazıkla çivilemiş, güneşin altında, güneşin alnında işkence ediyor Asiye validemize. Niye? Sen nasıl iman edersin? Sen nasıl Allah diye bir varlık uydurursun haşa ve kella? Allah'ım benim diyor sen yani. O zerre kadar acı hissetmemiş ölürken. Cenab-ı Allah o eziyetler ona yapılırken zaten ruhunu almış onun, cennetteki makamını gösteriyor ona. O makama takılı kalarak ruhunu veriyor, canını veriyor. Şehit de öyle işte. Cenab-ı Allah cennetteki makamını göstererek ruhu alınıyor şehidin. Hiç can acısı çekmiyor. Halbuki ölümün acısı çok şiddetlidir. İhya Ulumuddin, İmam Gazali Hazretleri İhya Ulumuddin'de bir tarif ediyor ölümün acısını var ya, aman ya Rabbi. Her bir damarına diyor kancalar takılmış. Damarlarına diyor binlerce kancalar takılmış. Bir anda çekiliyor diyor o kancalar. Allah muhafaza. Öyle bir can acısı var yani. Ama şehit işte öyle aynı o Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini görüp de bıçakla parmaklarını keserken parmaklarının acısını hissetmeyen kadınlar gibi sen de o Yusuf Aleyhisselam gibi cennetin güzelliğine, köşklerin makamının güzelliğine takılı kalmışsın. Canın çıkarken hiç acı hissetmiyorsun. Böyle bir şehitlik makamı veriyor Allah-u Teala. Daha ne istiyorsun? Allah hepimize şehit olmayı nasip eylesin. Şehit olarak ölmeyi nasip eylesin.